Sevgili Koç burçları, 5 Aralık 2025'te 13 derece ikizlerde bir dolunay yaşanacak. Dolunayda meydana gelecek olan açılar, siz sevgili özellikle yükselen Koç burcu olan arkadaşlar ama yanı sıra Ay burcu Koç, çünkü Ay bizim duygularımızı ve olaylar karşısında, yaşananlar karşısında deneyimlerimizi, tepkilerimizi meydana getirdiği için ve yanı sıra Güneş burcu Koç olan arkadaşlar bu sıraya bakarak dinleyebilirler. Yani yükselen burcu Koç, Ay burcu Koç, Güneş burcu Koç olmak üzere sizler de dinleyebilirsiniz. Ayrıca 15 dereceye kadar yükseleninin Koç olduğunu bilen, doğum haritasına bu noktada vakıf olan arkadaşlar burayı bir dinlesinler ama ayrıca bir sonraki burcun sürecine mutlaka baksınlar. Sizlerin yaşadığı süreç, yani 15 derece sonrası olan yükseleni Koç olan arkadaşlar için 15, 16, 17 diye 30 dereceye kadar Koç burcunda yükseleni olanlar bir sonraki burcun dolunay sürecine mutlaka baksınlar. 13 derece ikizlerde yaşanacak olan bu dolunay sevgili arkadaşlar sizlerin 3. ev dediğimiz iletişiminiz, eğitiminiz, kardeşler, yakın çevre, akraba, kuzenler gibi alanlar. Bunun yanı sıra varsa aracınız, iletişim aletleriniz, çocuğunuz varsa ilkokula giden bir çocuk söz konusuysa ailenizde kendinize ait veyahut yeğeniniz tarzında yine onlarla ilgili bir takım kapanışlar, sonuçlanmalar, sonuç almalar veyahut bitişler anlamına gelecektir. Bu dolunayda sabit yıldızlar hangileri, başka hangi gezegen açıları var? Bunların hepsini bir arada değerlendireceğiz. Sadece 3. ev konusuna bakıp geçmeyeceğiz. Çünkü yaşayacak olduğunuz süreçlerin ayrıntıları diğer taraflarla birlikte sentezleyerek ancak size aktardığımda anlayabileceğiniz şekilde olacak. Öncelikle 3. ev konularında bu dolunay sırasında hangi sabit yıldız etkili ona bir bakmamız gerekiyor. 13 derece ikizlerde Kursa ismini verdiğimiz dolunay sırasında Ay ile kavuşum yapan, çünkü her bir sabit yıldızın ayrıca kavuşum yaptığı gezegenlerle oluşturduğu anlamları da birbirinden farklı olabilir. Şu anda bu dolunayda Ay ile kavuşum yapan Kursa sabit yıldızının sizlerin 3. evden etkileri noktasında nasıl etkilenebileceğinizi ayrıca bahsetmek istiyorum.
Kursa sabit yıldızı Uranüsyen tarzda, yani ani, geri dönülemez, kalıcı, bir daha değiştirilemeyecek, başlandığı zaman bir şekilde ileri vadeli, uzun vadeli olan ve değişimi söz konusu genelde olmayan bir takım değişimleri yaşama getirir. Ve Dolunay sizin 3. evinizde az önce genelini bahsettiğim konularda meydana geldiği için sizler için iletişim konuları, iletişim aletleri konuları, araçlar kullandığınız, trafikte kullandığınız araçlar konusunda, anlaşmalar, sözleşmeler konusunda, eğitim konularında ya da seyahatler, özellikle kısa seyahatler noktasında ani bir yön değiştirme ve o değişiklikle birlikte artık geçmişten çok daha farklı şekilde ilerleme gibi bir yön değiştirme söz konusu olacak hayatlarınızda. Aynı zamanda kardeş, kuzen, komşu, akraba gibi sıklıkla görüştüğünüz, ister telefonda ister birbirinize gidip gelerek fiziksel olarak da görüştüğünüz kardeşler, yakın çevreyle ilgili de şaşırtıcı bir takım olaylar söz konusu olabilir. Değişimler, ani değişimler ve haber trafiğiniz yoğunlaşır. Yani iletişiminiz çok yoğunlaşır. Ani bilgi akışlarını meydana getirecek olaylar, durumlar ama bunlar olumsuz anlamında söylemiyorum. Bu tarz olaylar, durumlar meydana gelir. Yani bu bir düğün öncesi arifesi yaşanan sıklıkla olan iletişim ve hızlı bir biçimde kişilerin sürekli birbiriyle görüşmesi şeklinde de olabilir. Veyahut hayatınıza aracınız noktasında bir anda aracınızı değiştirmek, büyütmek, küçültmek, satmak, başka bir araca geçmek gibi trafikte kullandığınız araçlarınız noktasında da elinizden çıkarmak gibi ani bir değişim kararı, bir yön değiştirme kararı olmak olabilir. Kreş çağında ya da ilkokula giden bir çocuğunuz söz konusuysa yine aynı şekilde onun da hayatında ani şekilde okulunu değiştirme kararı da alabilirsiniz. Ama üçüncü evdeki yer alan bütün gezegensel etkilere sahip durumlar genelde çevre değişimi verir. Yani taşınmak, uzaklara taşınmak, yurt dışına taşınma kararı almak, bunun sonuçlanması, belgelerinin hazırlanması veyahut şehir dışına taşınmak gibi çevre değişimi, komşu değişimi, çevre değişimi, ev değişimi veyahut bu değişim öncesi alınan bir takım yön değişmiş kararlar ve bundan sonra da geri çevrilmeyecek olan kararlar gibi hayatınıza yansıyacaktır. Dolunayın tam karşısında, yani ayın tam karşısındaki güneş Sarin ismini verdiğimiz, yine sarin gazından ismini alan 13 derece yayda bir kavuşum söz konusu. Buradaki sabit yıldızla, Sarin sabit yıldızıyla ve lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Sağlık konusunda özellikle solunum yolları, alerjiler, astım, hava kirliliği, gaz ya da kimyasal temasla, ama bu gaz nasıl olur biliyor musunuz? Gazla hiç temas edecek bir pozisyonum ya da yaşam tarzım yok dersiniz. Fakat Örnek veriyorum, herhangi bir ev temizliği sırasında kapalı alan içerisinde kullandığınız kimyasal maddelerin tepkimesinden ötürü bir şekilde ciğerlerinize, akciğerlerinize solunum yoluyla dolan herhangi bir ürünün de tepkimesi söz konusu olabilir. Bunlara lütfen dikkat ediyoruz. Çok büyük hassasiyet meydana gelecek çünkü. Yine uzak çevreden, yani sizlerin bulunduğu şehirde ya da ülkede olmayan bir takım akrabalarınız, kardeşiniz, kuzeniniz gibi insanlar söz konusuysa onlarla ilgili de yine bu sarin gazıyla ilgili bir takım haberler ya da oralardan haberler söz konusu olabilir mi? Olabilir. Allah esirgesin diyoruz bu konuda. Şimdi bu dolunayda yoğun iletişim trafiği garanti ama bu trafik sonrasında, bu iletişim trafiği sonrasında herhangi bir kopuş meydana gelebilir mi? Bir sonuçlanma, bir tamamlanma meydana gelebilir mi? Gelebilir. Herkesin doğum haritasına göre mutlaka bunlar değişkenlik gösterecektir. Ayrıca beklenmeyen haberler, ani haberler, işte birilerinin doğumu, çocuk doğumu, diğerlerinin düğünü, öbürünün işte bir anda ayrılıp boşanacak olduğunun haberi gibi böyle beklemediğiniz haberler söz konusu olabilir. Sakin kalmakta fayda var. Bunun yanı sıra eğitim, sınav, kurs konularında bir takım tamamlanmalar, diplomaları almalar. Bunun yanı sıra kardeşler, komşular, kuzenlerle ilgili bir takım krizler çıkabilir. Ama bu krizler ya da her türlü zaten krizler işte ani olduğu için ve buna kriz dahil olduğu için çözülmesi için meydana çıkan bir takım krizlere de muhatap olabilirsiniz. Şimdi araca dikkat ediyoruz, trafiğe dikkat ediyoruz. İletişimde mümkünse koparacak ve ilişkileri tamamen bitirecek, kalıcı bir biçimde bir daha asla geri dönüşü olmayacak şekilde ilişkilerin bitmesine yol açacak İletişim trafiklerine lütfen dikkat ediyoruz. Yani herkes ağzından çıkan, niyetinden geçen bir şekilde belki başta söyleyeceğini sonda, sonda söyleyeceğini başta söylediği ve iletişim trafiğini mahvettiği ağızdan çıkan özellikle cümlelere, mesajlara, bu gibi şeylere lütfen dikkat edin. Ayrıca herhangi bir dükkanınız varsa kirada, eviniz varsa, kiralık herhangi bir işte araç da buna dahil olmak üzere, işte kiralık araç kullanıyorsunuzdur. O anda kendi aracınızı alacak maddi durumunuz yoktur. Veyahut iş yeriniz için bu tarz araçlar kullanıyorsunuzdur. Bunların sözleşmelerinin bitmesi ve yenilenmesi süreci de hayatınıza dahil olmuş olabilir. Bazı arkadaşlar da buralardan yaşayacaklar. Trafikte de çok dikkat ediyoruz. Ayrıca kiralık ev, dükkan ve benzeri gibi, yani nerelerde bir takım sözleşmeleriniz varsa bu sizin iletişim aleti olarak kullandığınız herhangi bir telefonda yüklü olan uygulamanın sözleşmesi de olabilir. Bilgisayarınızda yine aynı şekilde kullandığınız bir takım app'lerin, uygulamaların, AI'lerin, işte bir takım yapay zeka uygulamalarının da sözleşmesinin bitmiş olduğu ve yenilenmesi gerektiği gibi gündemlerde çok rahat akışında meydana gelebilir bu dolunayda sizlere.
İşte tam karşısındaki güneşi de değerlendirdiğimizde hukuki konular, uzak yollar, yolculuklar, inanç, felsefe, bilinçaltı, işte uzak seyahat, bir takım vizyonlarınız varsa, idealleriniz varsa ya da yurt dışında yaşamak, yurt dışında eğitim almak, akademik bir takım eğitimler almak. Nedir o? Üniversite, lisans, lisansüstü, doktora, master gibi süreçler ya da o süreçlerin yine hayatınızda bitmesi ve evinize, yurdunuza, işte komşularınıza, kardeşlerinize, kuzenlerinize yakın olacağınız yere geri dönmek gibi bir takım tamamlanmalar, sonuçlanmalar, bu noktalarda bir takım sonuç almalar da söz konusu olacak bazı arkadaşlar için bu konularla eğer hayatınızda haşır neşir iseniz. Yani 3-9 aksınızda sizlerin özellikle de yükselen koçlar için ve özellikle 15 dereceye kadar yükselen burcu koç olan arkadaşlar için güçlü ve kader değiştirici etkiler. Ama bütün burçlar için bu böyle. Sizler için konulara bakacak olursak, çünkü orada ay düğümleriyle tek araya giden artı Mars'ın zorlayıcı açılarını ve iki tane sabit yıldızın da çarpıcı etkilerini hayata taşıyan bir dolunaydan, bir kapanıştan, sonuç almadan, bir şeylerin kararının verilmesinden, kapatılmasından söz ediyoruz burada. Böyle bir etkisi olan bir dolunaydan geçeceksiniz. Kaderinizin böyle bir hızlandığını hissedeceksiniz. Yani bir anda eğitimi bırakıp başka bir yola girebilirsiniz. Hani eğitiminizin üzerinden bir iş yapmak yerine ticarete atılmak gibi. Bunun yanı sıra bazı arkadaşlar bir anda, başta da söylediğim gibi taşınabilirsiniz. Çünkü 3. ev genelde yer değişimlerini, komşu değişimlerini, işte bulunduğunuz muhit değişimlerini, semt, ilçe, hatta uzak yollar, yolculuklarla ilgili işte şehir değişimi, ülke değişimine doğru karar almaları bize gösterir. Plan değişecek. Yani hayatınızda sözleşmelerle ilgili, kiralarla ilgili, işte bir cadde üzerinde dükkanınız vardır. Oranın kirası bitmiştir. Yeni sözleşmede siz ev sahibiyle ya da dükkan sahibiyle anlaşamazsınız. Size çok gelir. Gider daha ekonomik bir yerlerden kendinizin çıkarına uygun bir biçimde yeni bir yer değişimi hayatınızda başlatabilirsiniz ve bunun kararını alabilirsiniz gibi kaderin hızlandığı, değiştiği, dönüştüğü ama bahsettiğim temalar üzerinden yaşayacak olduğunuz bir dolunay söz konusu olacak. Güzel açılardan da bahsedelim. Öncelikle Mars'ın Juno ile bir kavuşması ve bunların sizlerin 9. evinde meydana geldiği için burası bilinçaltınız. Bakın bilinçaltı şifa konularında özellikle ilişkiler, evlilik, ayrılık, boşanma, işte partner ilişkilerinde bir türlü işlerin ileriye doğru gitmemesi, ayrılmak zorunda kalacak olayların meydana gelmesi süreçlerini tekrarlı bir biçimde yaşayan Sevgili yükselen koçlar söz konusuysa bir şekilde ilişkileriniz özellikle daha önce boşanma sürecinden geçmiş, ikinci evliliğini yapmak isteyen ama bir türlü bilinçaltındaki blokajlardan ve geçmiş ilişkilerdeki travmalarından kaynaklı buna doğru sonuçlanmaya gidemeyen ve bu noktada da bilinçaltıyla aynalama bir biçimde kendisini bu noktada enerjisel olarak fark eden arkadaşlar için eğer ki nasip zamanınız doğum haritanızda da şu anki yaş itibarinizle geldiyse bilinçaltı noktasında evlilik konularında, yakın ilişkiler konularında, ilişkilerinin sürekli bitmesi, ayrılmak, boşanmak, işte ileri gitmemesi, bir şekilde çatışmalı ya da ayrılığa götürecek olayları, işte ihanet gibi, aldatma gibi, aldatılma gibi, soğuma gibi, yakınlık, uzaklık blokajı gibi durumlar, en azından sizlerin fark ettiği durumlara değinecek olursak, bu ve bunun gibi fark ettiğiniz durumları yaşayarak biten ilişkilerinizden de yola çıkarak bilinçaltınızda tamamen özellikle ilişkilerinizle ilgili ciddi şekilde değişim kararı alacağınız ve bu noktada kendinizi, bilinçaltınızı şifalandıracağınız, Mars'ın da sizi dürtmesiyle birlikte ilişkiler konusu diyerek hayatınızı baştan aşağı, özellikle ilişkiler başta olmak üzere değiştireceğiniz bir inanç sistemi değişikliğine de, işte şifalanma sürecine de, bilinçaltı temizliğine de, blokajlarınızın kaldırılması olaylarına da nasibiniz olduğu yerden şifalanacağınız bir rehberlik sürecinizde kendinize hediye edersiniz bu süreçte. Orada Mars Juno ile kavuşuyor ve sizlerin 9. evinde direkt bilinçaltına inmeniz gerektiği ve oraları değiştirmeniz gerektiğinden bahsediyor. Ayrıca burası sizin vizyonlarınız, inançlarınız, değerleriniz anlamına da geldiği için siz kendinizde şöyle bir cümleyi içinizden, kendi kendinize belki dilinizden söylemeseniz bile ruhunuzda şu cümleyi tekrarlıyor olabilirsiniz. Kendimi artık bu insanla ya da bu yolda ya da bu vizyonda, bu değerlerde görmek istemiyorum. Kendimi şurada, kendimi burada, şu değerde, işte şu insanla görmek istiyorum gibi. Veyahut özellikle daha önce boşanmış olan arkadaşlar söz konusuysa ikinci bir evlilik, taahhüt, imza, sözleşme, buna bir hazırlık, bunu artık hazır hissetmek, bunu hayatında yaşamak istemek. İşte ortaklıklar da ama burada söz konusu olur. Sadece evlilik değil. İlişkilerde de eğer ki ileri giden ilişkileriniz varsa o ilişkilerde resmiyet konuşmaları, özellikle ikinci evlilikler için resmiyet konuşmaları söz konusu olabilir. Yani artık nikahlanalım, evlenelim şeklinde. Bazıları içinse hayatındaki eskileri tamamen bitirip benim ihtiyaçlarıma, benim değer algıma, benim şu anki kafa yapıma, şimdiki bana uygun olan kişiyi artık hayatıma çekmek istiyorum. O yüzden de geçmiş ilişkimi bitiriyorum şeklinde bir takım ayrılıklar da söz konusu olabilir arkadaşlar.
Bu noktada yine Mars'ın Satürn'e kare açı yapıyor olması sizin özellikle hukuki bir takım konularınızda ya da uzak seyahatler noktasında bir takım aksamalar, gecikmeler, engellemeler. Çünkü çok fazla gezegen geri gitmekte ve sabırlı ve uzun vadeli düşünen ve bu noktada sabrını çalıştırırken yapacaklarından da geri kalmayan bir şekilde hareket etmeniz gereken bir süreç söz konusu. Yani taşınmak ve yerleşmek istediğiniz bir uzak mesafe söz konusuysa, şehir dışı, ülke dışı gibi, akademik bir takım süreçleriniz, planlarınız, eğitimleriniz, diplomalarınız ya da eğitimlerini almak istediğiniz süreçler söz konusuysa, işte vize çıkarmanız gerekiyordur, yurt dışı bir takım planlar vardır, yine hukuksal konularda avukat değiştirmeniz gerekiyordur ya da davalar ileriye doğru ertelenebilir. Bu tarz durumlarda sabrınızı, sakinliğinizi koruyun. Bu süreçlerin hepsi geçici. Demek ki o süreçte daha halletmeniz gereken başka meseleler söz konusu diye işin ardındaki, gecikmenin ardındaki hikmeti görmeye çalışın lütfen. Güzel uyumlu bir açımız daha var. Merkür'ün Satürn'le ve Jüpiter'le, ki çünkü Satürn Jüpiter'le birlikte güzel açıları söz konusu, üçgen açıları var. Bu dolunayın en güzel taraflarından bir tanesi bu. Şimdi bir takım şeyler evet gecikmeli, aksayan, ertelenen şekilde oluyor ama hayat diyor ki senin o beklediğin yerlerden değil, ben şu anda buraları düzeltmeye çalışıyorum ve sen de enerjini benim sana üçgen açı verdiğim yerlere doğru harcayarak hayatında bitmesi gereken, hayatında düzeltilmesi gereken, tamir edilmesi gereken, uğraşman gereken, göz ardı ettiğin ya da senin aciliyet sıralamanda benim sana planladığım gibi olmayan durumlarla uğraşırken oraları kısıtlayıp engelleyerek seni yanlış enerjiden doğru enerjiye doğru yöneltmeye çalıştığım yerden görmeye çalış dediği kolaylıkla, güzellikle, üçgen açılarla sizlerin hayatında da çiçek açtırdığı süreçler söz konusu. Öncelikle siz bunları 8. ev konularında yaşayacaksınız. Yani ödemeniz gereken bir takım sigortalar, ödemeniz gereken krediler, borçlar, alacaklarınız, verecekleriniz, işte ne olabilir 8. ev ayrıca nafaka, miras gibi konular. Bakın mirasla ilgili bir takım konular da hiç beklemediğiniz yerden gündeme gelebilir. Özellikle Satürn de ileri hareketine doğru geçtiği süreç içerisinde buralardan konuşmalar, işte tartışmalar, karşılıklı anlaşmalar, sözleşmeler, işte aile içi bir takım konuşmalar, eşinizin parası, eşinizin parasıyla ilgili güzel gelişmeler, bir takım zamlar, terfiler ya da onun iş değiştirmesiyle, sektör değiştirmesiyle ya da yeni iş almasıyla, yeni sözleşmeleriyle birlikte zenginleşme potansiyeli gibi durumlarda hayatınıza akabilir. Şimdi Satürn Neptün'ün yanına doğru yaklaşırken, bu güzel açıları yaşarken hayatta bir takım bitişler olmasının yanı sıra başlangıçlar, değişimler, ani değişimler gibi sistemin böyle bir hayatınıza, kaderinizi değiştirecek bir takım dokunuşlar yapması sırasında sizlerin algısının özellikle Satürn-Neptün kontağıyla birlikte ve ona yapılan açılarla birlikte ciddi şekilde artması söz konusu.
Yani gerçeklik algınızda bugüne kadarki yaşadığınız süreçlerle ilgili özellikle ay düğümlerinin aksında özellikle de son 1,5 yıldır yaşadığınız o süreçlerle ilgili kişilerin artık bilinçaltındaki blokajlarını tanımasından tutun, hayatında özellikle evlilik, ilişkiler konularında ne istediğine, iş konularında ne istediğine, nerede yaşamak istediğine, değişiklik noktasında hayatında hangi konularda değişiklik istediğine dair ciddi bir algı açıklığı ve gerçeklik yanılsamasından bir çıkış, belirsizliklerden bir çıkış. Belirsizlikler konusu ilişkilerde de yaşanabilir, iş konularında yaşanabilir, yaşanacak yer konularında yaşanabilir. Hayatınızda bir süredir belirsiz, böyle sallan yuvarlan giden bir takım durumların artık netleşmesi noktasında da ciddi bir algı açıklığı ve kendinize yatırım yapma, bilinçaltınıza yatırım yapma, enerjinize yatırım yapma, bir takım şeylerde değişiklik yapmanın cesaretinin artık size gelmesi gibi atılım gerektirecek durumları da kendinizi, ruhunuzda da iyice hissedeceğiniz bir süreç olacak inşallah. Bu yüzden ilişkilerde, ama her türlü ilişkilerde, iş ilişkisi, yakın çevre ilişkisi, kardeş, kuzen, komşu, akraba, partner, eş, aklınıza gelebilecek her türlü ilişkilerde artık konuşulmayan konular açığa çıkarılıp krizde olsa o konuların şöyle bir ortaya dökülüp bunlarla bir tamamlanma, sonuçlanma, bir karar alma süreçlerine doğru da gittiğinizi fark edeceksiniz. Maddi konularda yine bir takım kısa eğitimler, diplomalar, sertifikalar veyahut daha uzun vadeli bir takım eğitimler söz konusu olabilir. Partnerinizle özellikle önemli kararlar alabilirsiniz. Bir şekilde ayrılmak, yepyeni bir insana doğru gitmek veyahut o partnerle resmileşmek gibi. Uzak mesafe ilişkileri çok etkilenecek, oralardan ani haberler söz konusu. Sağlıkla lütfen solunum yollarına dikkat ediyoruz. Kaçınmanız gereken şeylerin en önemlisi ve en başta geleni acele kararlar, ani kararlar, fevri kararlar noktasında. İşte sosyal medyada bir takım tartışmalar veyahut mesajla karşı tarafla kavga etmek. İşte yüz yüze değil de bunu iletişim aletleriyle telefonda birbirine saydırmak gibi durumlardan. Bunun yanı sıra doğruluğu özellikle teyit edilmemiş haberler noktasında fevri ve sizi gaza getirecek her türlü şeyden lütfen uzak duruyoruz. Riskli seyahatler, uçak seyahatleri başta olmak üzere uzaklara yapılacak yolculuklar noktasında bir takım şeyler ertelenirse sakın sinirlenmeyin. Hikmetini arayın, mutlaka orada bir şeylerden, özellikle tehlikeden kurtulduğunuz anlamına gelmektedir. Çünkü bu dolunay maalesef eğer ki doğum haritanızla da eşleşiyorsa, yani orada öyle bir tehlike söz konusuysa boğulma, nefessiz kalma, nefes darlığı, işte panik atakla birlikte kişinin nefes alamaz hale gelmesi veyahut nefesinizi boğacak gaz teması yoluyla sizleri oradan böyle tıkayacak, boğayacak, işte astımda, alerjiydi, bunlar akut ya da kronik bir biçimde nüksedecek ya da dışsal temalı bir şekilde nefesi daraltıp boğacak şekilde bir takım şeylere maruz kalma gibi temaları da maalesef genel anlamda tüm dünya genelinde taşımakta. Sizlerin kaderi değişiyor arkadaşlar, tüm burçlar gibi. Yani boyutlu bir dönüşüm geliyor. Bunları az önce anlattığım konulardan kaderinizi değiştirerek yaşayacaksınız. Bilgi, iletişim, yolculuk temaları üzerinden önemli bir yol ayrımına girebilirsiniz. Yani bugüne kadarki yaptığınız her şeyi neredeyse bir kenara koyun desem yeridir. Doğru bilgiye tutunun. Bilinçaltınıza çok önem verin. Burası özellikle çok önemli. 9. ev karşıtlığında yaşanan bir dolunay öncelikle çevre değişimi ya da çevrenin size olan zararlarını yakın çevrenizin, partneriniz, eşiniz, dostunuz, akrabanız, anneniz, babanız bunu hiç fark etmiyor. Komşularınız da dahil olmak üzere çevrenizde yapacağınız değişimle başlayacağınız o değişim sürecinin ileride başka yönlere doğru hızla kaydığını sizlere adım adım gösterecek ve bunun ilk başlangıçlarının kararlarını özellikle aldıracak ve özellikle bilinçaltı değişimine ve bunu kendinize hediye etmenize Mars'ın dürtüsüyle birlikte artık harekete geçecek. Kendinizi ertelemeyecek, hayatınızı ertelemeyecek, kaderinizi ertelemeyecek ve ideallerinize doğru götürecek yol neresiyse o yollardan hem şifalanacak hem de ileriye doğru götürecek bir takım az önce anlattığım temalar üzerinden bir dolunay söz konusu olacak. Bu noktalarda benden edinebileceğiniz çalışmalar noktasında özellikle bilinçaltı şifası, astrolojik danışmanlık, yönetici esmanız, şansınız, hayatınızın genel akışı noktasında hangi çalışmaları edinebileceğiniz konusunda kısa bir bilgilendirme yaparak sonlandırmak istiyorum. Sizler de anne karnında özellikle hamilelik sırasında annenin yaşadığı tüm olayların, durumların, hislerini sanki kendi duygularınızmış gibi hissederek bilinçaltı kayıtlarını ve özellikle blokajlarınızı oluşturduğunuz o zaman diliminden itibaren, yani anne karnından itibaren bu yaşınıza kadar ki yaşadığınız tüm ilişkilerden, olaylardan, durumlardan olumsuz kayıt olarak sizlere yerleşen bütün bilinçaltı blokajlarından tamamen ve kalıcı olarak kurtulmak. Bakın, kalıcı olarak kurtulmak ve bu yaşınıza kadar ki tüm o blokajlarınızı tamamen bilinçaltından temizleyip kaldırıp artık size ait olmayan yaşam deneyimlerinin o yüklerinden, enerjilerinden, engellerinden, bunların hepsinden kurtulup artık tamamen ruhunuzun, ideallerinizin, yaşam amacınızın, geldiğiniz bu yaştaki kafanızın, ruhunuzun, yüreğinizin istediği o hayat yolunda yürüyebilmek ve hayatın sizlere hayallerinizi ve sizin ideallerinizi gerçekleştirecek olduğunuz eş zamanlılık ve eş talih ile akabilmesi için Enerjinizi, hayatınızı, bilinçaltınızı bu farkındalıkla değiştirmeye hazır iseniz, ruhunuz artık buna hazır ise ve bugüne kadarki deneyimlerden ötürü ruhun artık olumsuz olan her duruma doydu ise sevgili arkadaşım, yani yeterli deneyimle, bu yaşına kadarki yaşadığın tüm olumsuz süreçlerdeki yeterli deneyimle sürekli tekrarlayan ve senin bir türlü başa çıkamadığın, değiştiremediğin olumsuz o engellerden, blokajlardan kurtulmaya hazır ise ruhun, yani nasip zamanın geldiyse bilinçaltı blokajlarını kaldırmak, onların çalışmaları, diğer hayat akış enerjinde ya da şansında veyahut doğuştan sana verilen isimden ötürü hayat akış enerjinde ya da doğuştan şansında açılması gereken bir kilidin de nasip zamanı geldiyse, yine aynı şekilde kökenlerden, atalardan, genetik boyutta bizlere o doğum olayı sırasında aktarılmış olan ne kadar onların bir şekilde yarıp çıkması gereken karmaların yükünü de belki üstünde taşıyorsan, işte bu engellerden, yani hayatında nerede hangi engel varsa bu engellerden benim rehberliğimde yol yoldaşlığı yapmayı bana seçer isen bana yorumlarda yazabilir. Açıklamalarda ve yorumlarda bırakmış olduğum iletişim numarasının WhatsApp üzerinden ekleyerek, rehberine ekleyerek, Spica Astroloji şeklinde ekleyip ardından WhatsApp'tan bana bir merhaba vererek edinim bilgilerini alarak daha sonra edinim kararını verip kendine o şifaları hediye ettiğinde de o yol yoldaşlığını hayatın değişeceği ve o süreçleri yaşayacağın şekilde rehberliğini benimle yapmak istersen bana bu şekilde ulaşabilirsin.